Allah milletimize bir kez daha İstiklal Marşı yazdırmasın. İstiklal Marşı, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin en önemli unsurudur. Mustafa Kemal Atatürk ve Genelkurmay Başkanı İsmet İnönü, halkın ve askerlerin moralini ve maneviyatını güçlendirecek bir milli marşın yazılmasını istiyor, özellikle de yeni kurulacak devletin dış ilişkileri ve diplomatik görüşmelerinde milli marşın varlığının önemli olduğunu vurguluyorlardı. Bu arada gerek cephede ve gerekse cephe gerisinde halka ve askere moral aşılamaya çalışan Mehmet Akif Ersoy'un da içinde yer aldığı irşat heyetleri de konuyu sürekli olarak gündemde tutarak konuya büyük katkı sağlıyorlardı. Türk İstiklal Savaşı sırasında milli marş yazılması için Büyük Millet Meclisi'nce bir yarışma açılmasına karar verildi. Milli Marş yazılması konusunu Maarif Vekaleti üstlenmiş ve Genelkurmay Başkanlığı'nın desteğiyle Türk şairleri arasında bir milli marş güftesi yarışması açılmasına, kazanan güftenin yine yarışma yolu ile bestelenmesine karar verilmişti. Güfte ve besteyi kazananlara Muvazene-i Umumiye bütçesinden ayrı ayrı beşer yüz lira ödül verileceği bildirilmişti. Büyük Millet Meclisi'nde güfteleri inceleyerek bir heyet kuruldu. Güfte yarışmasına toplanan yedi yüz yirmi dört şiir gönderildi. Fakat Milli Marş yarışmasının ilanından sonra yirmi üç Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihine kadar Maarif Vekaletine gönderilen hiçbir eser seçilemedi. Başta Mehmet Akif Bey yarışmaya ödül konulduğu için katılmadı. Lakin sonradan yarışmaya koşullarının şairin istediği gibi düzenleneceğini, ikramiyeyi ise bir hayır kurumuna vereceklerini söyleyince Mehmet Akif Bey İstiklal Marşı'nı yazmayı kabul etti. bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir günü başkanlığını Mustafa Kemal Paşa'nın yaptığı meclis görüşmelerinde İstiklal Marşı detaylı olarak tartışıldı. Elemelerden kalan son altı şiirle birlikte Mehmet Akif'in şiiri meclisin seçimine sunuldu ve ardından İstiklal Marşı kürsüden okundu. Mehmet Akif'in yazdığı İstiklal Marşı bu görüşmelerden on iki gün sonra on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde mecliste yapılan tartışmalardan sonra kabul edildi. Gazi Mustafa Kemal Paşa mecliste marşı en ön sırada ve ayakta alkışlayarak dinledi ve marşın kabulünden sonra İstiklal Marşı'nın önemini şu sözlerle açıkladı. Bu marş bizim inkılabımızın ruhunu anlatır. İstiklal Marşı'nda davamızı anlatması bakımından büyük manası olan mısralar vardır. En beğendiğim yeri şu mısralardır. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar işte bunlardır. Bu demektir ki efendiler, Türk'ün hürriyetine dokunulamaz.